Deminden beri ne söylemiyor? Yeşil
Çok konuşuyordunuz da ben demedim.
zemine beyaz ışık.
Yeşil.
Yeşil.
Aynen.
Yeşil beyaz ışık yollandığında beyazın içerisinde zaten yeşil olduğu için yeşili yansıtır. Komşu renk olarak sarı ve mavi de yanda durur. Ama bunlar görünmez. Gözümüz onu seçmez. Sadece yeşili görür. Yeşile kırmızı, yeşil filtreye kırmızı ışık
Siyah.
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 karanlık siyah olur. Doğrudur. Çünkü ortak bir renkleri yok. Bir cümlesi var. Aynı şey yazmış. Tekrar döndür döndür yazıyor. Ara renklerdeki filtreler bu renkleri oluşturan ana renklerdeki ışığı güçlü, bu ana renkteki ışığı zayıf geçirir.
Ezberledim.
Fakat insan gözü sadece güçlü renkleri algılayabilir. Bu zaten daha önce yazdığınız şey. Bir daha yazmaya gerek var mı?
Hayır, ezberledim artık.
Yok hocam.
Bence de artık döndür döndür aynı şeyi söylüyor. Geçiyorum.
Kitabı doldurmak için yazmışlar hocam.
Aynen.
Örnekler biraz ara renk, ana renk örnekleri fark ediyor. Ana ara kelime farkı yapmış. Çok ufak tefek şeyler biraz ezberci mantıktan kaynaklanan şey herhalde. Neyse. Sarı filtreye kırmızı ışık.
Sarı.
Yeşil yok. Kırmızı olmaz mı?
Bence yeşil.
Yeşil renk. Evet.
Hangisi ana hangisi ara?
Kırmızı.
Kırmızı ana renk.
Kırmızı ana.
Kırmızı ana.
Bu da ara renk mi? Bu hangi
Evet.
Hayır.
renklerden oluşuyor?
Yeşil ve kırmızı.
Kırmızı yeşil.
Kırmızı, yeşil.
Aa, kırmızı çıkar hocam.
Peki sarı filtreye kırmızı ışık gelirse hangisini yansıtmasını beklersiniz?
Kırmızı.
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 Yeşil. Nasıl ya?
Ne nasıl ya? İçerisindeki ortak rengi yansıtacak demiyoruz mu?
Ha tamam.
O içinde çünkü kırmızı var. Ortak olan o. Yani demin dediğinde yeşile kırmızı gelmişti.
Tamam tamam.
Yeşille kırmızının ortak bir rengi olmadığı için karışımı demiyorum bak. Ortak rengi. Yani ikisini de oluşturan bir renk olması lazım. İkisini de oluşturan bir renk olmadığı sürece siyah göründü. Kırmızı ve yeşil için. Sarının içinde kırmızı olduğuna göre bu sefer sadece kırmızıyı gösterecek. Tamam.
Tamam.
Devam ediyorum. Çiyana mavi.
Mavi olarak
Hangisi ana, hangisi ara?
Mavi.
Mavi.
Ana renk hangisi?
mavi.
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 Tamam.
Oy.
Çiyanın bileşenleri
Mavi yeşil.
Mavi yeşil.
Mavi yeşil.
Mavi yeşil.
mavi yeşil. Maviye yeşil filtreye mavi gelse bu zaten görünmeyecek. Ortak alakası yok. Ama mavi ve mavi birbirini gösterecek. Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Son bir tane sarı filtreye beyaz ışık.
Sarı.
Sarı.
Sarı. Aferin. Tamam mı buraya kadar?
Tamam.
Tamam.
Evet.
Evet.
Tamam. O zaman kitapta bununla alakalı sorular var. Kitaplarınızı açarsanız hazır herkeste de kitap varken rahat rahat kitaptan çözebiliriz. Tuğçe bu dediğimde yanlış anlama. Söyledikten sonra bir an şey yaptım ama. Sayfa 159.
Ya.
Hazır mı kitaplar?
Hayır, bir dakika.
Evet hocam.
Baştan söylemek aklıma gelmedi de. Sayfa 159'da 4 tane soru var tam bununla alakalı. Onlara bakmanızı istiyorum.
Şimdi bakıp hemen yapacak mıyız yoksa beraber mi?
Evet, evet. Siz bir düşünmeye başlayın, sonra beraber çözeceğiz.
Tamam.
Benim burada bir 9'da takılmışım sadece.
9'da takılacak gibi ama.
Ben de 9'a takılmışım.
Hocam iki şık arasında kaldım.
Konuyu işlemeden önce yapmıştım.
A ile C arasında kalmışım.
Tamam, ona gelince bakacağız. Yeşil ve siyah filtrelerden oluşan düzeneye çift dalga boylu sarı ışık demeti şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre çiyan filtrenin arkasından bakan göz filtreyi hangi renkte görür? Sarı eşittir kırmızı artı yeşil diye sorunun sonunda söylemiş ama bunu söylemeyebilir. Haberiniz olsun. Evet, ne diyorsunuz?
Yeşil hocam.
Yeşil olabilir mi?
Diyorum ben.
Yeşil.
Yeşil aynı.
Sarı eşittir yeşil artı kırmızı. Peki çiyan ne?
O mavi artı.
Mavi artı yeşil.
Yeşil artı mavi.
Yeşil artı mavi. O zaman ikisinin ortak bir kısmı mı lazım bana?
Evet.
Sarı ışık geldi. Sarı ışık yeşil ve kırmızıdan oluştuğuna göre kırmızı görünmeyecek. Burası yeşil. Doğru mu? Aşama aşama gidin.
Evet.
Burası yeşil. Yeşille çiyan için bakıyorum. Çiyan dediğim şey zaten yeşille mavinin karışımı. Mavi ile gene işim yok. Buradan gene yeşil olarak karşıya geçecek. Tamam. Siliyorum. Sildim. Soru 7.
Ben yapamadım.
Veya
Hemen bırakma ya.
yeşil dedim. Bursa dedim ama.
Selim bir daha söyler misin?
Bursa dedim ama.
7'ye mi?
Ben de Ceyhan.
Siyah diyorum.
Ya. Hangi soru bu? Yedinci
Ben de siyah diyorum.
Yedinci soruysa siyah.
ya.
Aynen.
7. soruda
Bence de siyah.
O zaman siyah diyorum.
Ya siyah.
şimdi bakma cevaba.
<laughs>
Şimdi beyaz ışık geldi mavi zemine. Beyazın içinde her renk var. Bunu hangisi yansıtır? Hangi renk yansıtır?
Mavi yansır.
Mavi yansıtacak.
Mavi yansıtır.
Mavi.
Düz mantık. Mavi ve yeşil karışımına bakacak olursak ikisi de ana renk.
İkisi de ana renk.
Birbirinin birleşimi değil.
Ortak renk olmadığı için
Ortak renk yok, bir şey yok. O yüzden siyah
siyah.
Ya Çiyan, çiyan değil miydi mavi ile yeşilin karışımı?
görünür. Tamam mı? Evet. Ama bu ikisi ışık değil.
Ne?
Işık değil bak.
Hop.
Filtre vermiş orada.
Tamam.
Bu filtre.
Tamam.
Işık olsaydı dediğin doğruydu.
Tamam.
Tamam Naz.
Tamam.
Geçiyorum. Soru 8.
Ben maviyi görmedim burada ya. Şöyle.
Hangisinde? 7'de mi?
Evet hocam, beyaz ışık diye direkt vuruyor ya. Maviyi görmedim orada. Direkt yeşile takıldım.
E nasıl yansıyacak? Beyaz olarak mı yansıtacak?
İşte öyle düşündüm ben ama.
Takılmıyor. Şimdi soru 8.
Bu soru biraz zor ya. İki şık arasında kaldım.
Güneş ışığı altında beyaz görünen kar cismine X, Y, Z camlarının arkasından bakıldığında cisim kırmızı renkte görünüyor.
Kesinlikle diyor.
Yargılarının hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi evet Berat.
Ben bunu yapmamışım.
Güneş ışığında beni dinleyin. Mikrofonları kapatabilir miyiz? Hepiniz bir anda bir şey, en ufak ses yapsanız çok cızırtı oluyor. Ne diyecektim? Güneş ışığında bakıldığında kar cismi beyaz göründüğüne göre ben bunu beyaz olarak alabilirim şu anda. Demek ki her rengi içinde barındırıyor. Siyah çok yatkın değil. Her şeye müsait. Tamam. Karşı taraftan bakıldığında da ben bunu buradan kırmızı görmüşüm. Demek ki bir kırmızıya dönüklük olacak filtreler sayesinde, camlar sayesinde. X camı yeşil renklidir diyorsa bana yanlışı soruyor. Bu yeşil olursa buradan nasıl görünür?
Yeşil.
Burası yeşilse burasının kırmızı olma ihtimali
Yok.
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 yok. Demek ki X kesinlikle yeşil olamaz.
Siyah olur.
Bu yeşil oldu mu kırmızının önünü kapatıyor çünkü. Tamam mı? Burası kırmızıysa bunların kırmızının komşusu yakını bir şey olması lazım ki o tarafa çeksin konuyu.
Tamam.
X camı kırmızı renklidir. Bu kırmızı renkli olur. Burası kırmızıdır. Atıyorum. Bu da sarıdır. Sarının içinde kırmızı olduğuna göre kırmızı yansır. Uyar mı?
Uyar.
Senaryo yazdım ben şu anda. İkinci ifade doğru olabilir. Okey. Y cismi sarı renklidir. O da sarı diye demiş zaten.
Zaten sarı demiştik. Aynen.
Onu bilmeden söylemiştim oysa ki. Bu da sarı demiş. Demek ki olabilir. Bu magenta da olabilir. Y cismi. Magenta'nın da içinde kırmızı olduğuna göre gene kırmızı yansıtır. Ama mavi, siyan ve yeşil olamaz.
Anlaşıldı mı soru?
Biz bunu tersten gideceğiz yani.
Evet.
Tamam.
Burası kırmızıysa o zaman bunun da ona komşu bir şey olması lazım. Falan filan diye ona göre düşünmen lazım. Siliyorum. Sildim. Soru 9. Şimdi hem gölge var hem ışık var konunun içerisinde. Şimdi bir sarı ışığım var. Sarı filtreden, yeşil filtreden, kırmızı filtreden geçip perdeye gölge yaratıyor. Ya da ışık yapıyor. Nasıl olacak? Burada da deminkinin tam tersi kırmızı ve yeşil. Şundan geçerse şurada ne olur? Önce burasını bulacaksın. Burayı bulduktan sonra buradan sonra ne olur?
Sarı olur.
Bir de buradan sonra ne olur?
Siyah. Gene siyah.
Birincide sarı olur.
En sonunda siyah oluyor.
İkincide yeşil olur. Üçüncüde siyah olur.
Bir de yeşil olur. Üçüncü de siyah olur.
Herkes aynı fikirde mi?
Ben bu işi çözdüm.
Evet.
Sarı, yeşil ve siyah mı?
Hı hı.
Var mı takılan? Birinci siyah olmaz Berat. Çünkü kırmızı ve yeşil de sarıdır. Bu da sarı. Sarı sarıyı sarı olarak gösterir. O yüzden şey yapmaz. Ha, birinci siyah derken sen şey söylüyorsun. Dur şimdi oraya gelmedik. Şimdi bu renkleri gördük. İşin zor kısmı ben buradan bunlara ışık göndereceğim. Doğru mu?
Hı.
Evet.
Çok düzgün çizemedim ama idare edin. Kırmızınınki en uzak olduğu için yuvarlağı en küçük olan birinci, yeşilinki ikinci, sarınınki üçüncüsü.
Yani siyah, yeşil, sarı mı olacak? Ha, evet.
Evet.
Siyah, yeşil, sarı olacak. Bu kırmızının arkasına zaten ışık geçmedi. Bir siyah. Yeşilin arkasına yeşil renk geçti. O zaman iki yeşil. Sarının arkasına sarı renk geçti. Üç sarı. Siyah, yeşil, sarı Adana çıkıyor. Tamam. Berat burayı dediysen evet doğru da ben şu yazdıklarımı diyorsun sandım. O yüzden değil dedim sana. Umut tamam mı? Demin şaşırdım.
Ben bunu Edirne yaptım.
Tamam hocam.
Tam tersi. Yanlış bulmuşum. Tüh.
Sen ne yaptın?
Edirne yapmıştım ben. Ama şey
Şu sıralamayı şaşırmış olabilirsin.
aynen sıralamadan oldu herhalde. Bilmiyorum ki.
Umut tamam sanırım.
Tamam hocam.
Tamam. Diğerleri herkes tamam mı?
Evet hocam.
Tamam hocam.
Tuğçe?
Evet hocam.
Tamam. Selim, Berat. Berat sevmiş konuyu.
Evet hocam. Tamam.
Evet, sevdiysen yaparsın. Bundan sonra sıkıntısı olmaz o kadar. Çünkü sevdiğin konuyu her türlü hevesli çözüyorsun. Yanlış yapsan bile
Başka renk yok herhalde.
hazmediyorsun. Ela, Seher.
Yapmışım hocam ben.
Evet hocam doğru.
Tamam, süper. Buradan sonra gölge ve yarı gölgeye geçti. Bu testleri olabildiğince çözün. Bir dahaki derste de inşallah bunların çözümlerine bakarız diyorum. Bir de 158'de 5. soruya baktınız mı bugünkü soruya?
Şu an bakıyordum.
Yaptım ben.
Evet hocam.
Evet ben C olarak şey yaptım.
Ben de yaptım yine aynı.
Doğru.
158 kaç?
158 5.
158.
C değil mi?
C'de bizim bugün Umut'la düştüğümüz şeye düştünüz mü düşmediniz mi onu merak ettim.
Ben
Ben direkt yerlerde koydum.
Ben yapmışım önce.
En ortaya siyah mı demek hocam? Ben ikiye düştüm de başta.
Beyaz.
Ne?
Ben ikiye siyah dedim önce sonra beyaz dedim.
Şu iki olan yer var ya, ikiye ben siyah dedim başta. Sonradan jeton düştü mesela.
Aynen.
Hayır, siyah niye diyorsunuz? Her rengin birleşimi beyazdır. Ortak küme. Şurası.
Siz niye öyle yaptınız ki hocam?
Başta bir tek ona düştüm ben. Geri kalanına Siz neye düştünüz anlamadım.
Ben şeyi yanlış yaptım. Yeşil yazıyor ama çevresi mavi. Mavi yazıyor, çevresi yeşil.
Ha.
Ben o renklere inandım. Hiç içini okumamışım. Bir de biz çizerken de baskı hatası herhalde.
Evet, niye öyle yapmışlar?
Bir de biz çizerken kırmızı yeşil mavi, kırmızı yeşil mavi çizdik ya.
Biri üflüyor.
Burayı da yeşil gördüm diye ben buna direkt sarı yapıştırdım bire. Ama maviymiş meğersem küme.
Ben hiç dikkat etmedim.
İşte hani onu
Evet. Ben için fark etmiyorum.
Şu an ilk defa gördüm, şaşırdım.
umutla ben de şaşırdım, sinir oldum soruya. O yüzden kırmızıyla mavinin karışımı bu magenta, kırmızı ile yeşilin karışımı sarı 3, bu çiyan.
Evet.
Her rengin birleşimi de her zaman için ışıkta özellikle beyaz olduğu için bu da beyaz.
Hocam bu şey sayfa ÖSYM tarzıymış. Belki de öğrenci şey yapmak için, tuzaklamak için yaptılar.
Sanmıyorum ya. Ben hangisine inanacağım? Renge mi yazıya mı? Renk mi yanlış
Yazıya.
Yazıya.
yazıldı, yazı mı yanlış yazıldı?
Yazıya hocam.
Ya yazıya inanmak lazım gerçi, şey değil. Hani renk, baskı, şekil, yanlış çizilme muhabbeti hep var. Onu ben de söylüyorum ama
Hocam böyle bir şey olsa zaten direkt şey yaparlar.
bence bu soru iptal olur yani.
Aynen. Hemen şey yaparlar. Renkleri farklı falan filan derler.
Renk körü de adam belki.
Yani
<laughs> Hiç aklıma gelmemiş.
En olmadık.
renk konusunu yazanın renk körü olması falan. Tamam buraya kadar.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam.
Tamam hocam.
Var mı sıkıntı? Bundan sonra galiba merceklere geçiyor. Biri uyuyor. Uyuma kız Naz.
Çok ters seslenişim. Nasıl duydunuz hocam? Çok mikrofon yakınımdaydı herhalde.
Bir mercekler var, bir de şey var. Küresel yüzeylerde ışığın davranışları. Son testlere doğru bu küresel yüzeylerden soru çözmüş. Onları yapamayabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Hocam bir şey soracağım.
Evet, bir isteğiniz yoksa ben bugün dersi bitirme niyetindeyim. Çünkü konu da bitti. Soru da çözüldü. Herkes tarafından anlaşıldı. Haydi herkes misafirinin yanına.
Yok hocam.
Hocam bir şey soracağım.
Sor.
Biz dalgaları yapacak mıyız?
Evet, niye yapmayalım?
Ha, yetişir mi acaba?
Yetişecek mi?
Yetişir yetişir.
Daha çok var.
Ha, tamam.
25 gün.
Dalga geçme.
Ay öyle deme dur.
Bence de ya. Moral verin biraz böyle.
Çok yapacağız arkadaşlar.
Dalga geçmeye bir şey olmaz.
Başaracağız.
Panik yapmayın.
Şey mi yapsak acaba? O 1 2 3 mü yapsak acaba?
Zaten korona var.
O ne demek?
Hocam takımlar yapıyor ya hani maç çıkmadan önce o 1 2 3 diye hani motivasyon olarak.
1, 2, 3 başaracağız falan.
2, 3.
Huu! Oldu mu Selim? Al bak tezahürat. Bir dakika.
Haydi çocuklar sahaya. Çıldırın.
Çıldır.
Çıldırın.
Bravo.
Uhu.
Kupa da çizecektim de kupa da çizemem ki şimdi. Kupa çok...
Eller havaya yazan kim?
Bu şu kupa.
Alkışlıyorum sizi.
Oldu mu?
Kupa da güzelmiş.
Ben de.
Çok güzel oldu.
Fincan kupa çizsem daha mantıklıydı ya. En azından esprili olurdu.
Yani onu bekliyordum ama
O da olmadı ki. Kamera da bulandı bu arada.
yani bu başka bir şey benzemez.
Temizleyeyim dedim, daha kötü oldu.
Hocam kaydı kapatın bence artık.
Şu an bizi gören diyor.
Çok goy goy yaptık.